Dershane ücretlerini öğrenince ne yaparız diye düşündük. Sonra Bilgi Evi'nin ilanını gördük. Burada hazırlandı tamamen. Verilen danışmanlık hizmetinden de memnun kaldık. Bizi bilgilendirdiler. Ayrıca bize bu imkanı sunan Sayın Kemal Çebi'ye ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Mehmet Akif Bilgi Evi'nde bütün öğrenciler çok özel, yani öyle hissediyorsunuz. Ee, sınıflar on beş kişilik ve teknolojiden her alanda faydalanabiliyorsunuz. L G S'ye hazırlanmak dışında da ayrıca L G S bittikten sonra da bize desteklerini esirgemediler. Daha sonrasında tercih için de verilen danışmanlık hizmetinden çok memnun kaldım. Çok güzeldi. Ayrıca Kemal Çebi Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
L G S'ye yedinci sınıfın başından beri Mehmet Akif Bilgi Evi'nde hazırlanıyorum. Tercihler için danışmanlık hizmetinden de çok memnun kaldım. Ee, öğretmenlerime ve bize bu imkanı sunan Kemal Çebi Başkanıma çok teşekkür ederim.